Merhaba arkadaşlar. Bu ek dersimizde size Windows Server 2016'yı uzaktan nasıl yönetebileceğinizi, bunun yanında da Windows 2016 servislerini uzaktan nasıl yönetebileceğinizi ayrı ayrı gösteriyor, anlatıyor olacağım. Öncelikle isterseniz uzak masaüstü Remote Desktop'la başlayalım. Yani uzakta bulunan bir Windows sunucuya uzaktan bağlanarak o sunucu üzerindeki tüm işlemleri nasıl gerçekleştirebileceğinizi anlatayım. Örnek vermek gerekirse bu şu şekilde arkadaşlar, sunucularınız sistem odasında bulunabilir. Farklı bir coğrafik lokasyonda farklı bir sistem odasında bulunabilir. Bunlar hiç fark etmez. Eğer sunucunun internet bağlantısı, network bağlantısı varsa bu bağlantıyı kullanarak Windows 10 clientlarınızla veya daha eski versiyon clientlarınızla veyahut da farklı bir Windows sunucu işletim sistemi, Windows Server işletim sistemine sahip bilgisayarlarla uzaktaki sunucularınızı yönetme şansınız var. Bu hizmetin adı uzak masaüstü Remote Desktop hizmetidir arkadaşlar. Bütün Windows sunucularda bu hizmet çalıştırılabilir ve kullanılabilir. Tabii bu hizmeti kullanmak bize yönetimsel olarak çok büyük avantajlar getirip siz makinenin başına gitmeden, lokal olarak oturum açmadan, network bağlantısını internete kullanarak o makineyi yönetmemize imkan sağlarken tabii bir taraftan da dezavantajı vardır. Bu da güvenlik açıklarıdır. Bunu kullanırsanız, bu yöntemi kullanırsanız ve bununla çeşitli kısıtlamalar uygulamazsanız güvenlik açığı yaratacağı için sunucularınızın hack edilmesi, sunucularınızın yetkisiz erişime maruz kalması gibi ihtimaller de söz konusu olabilmektedir. O yüzden hem bunu örneklerken hem de konfigürasyonu yaparken size çeşitli uyarılarda da bulunuyor olacağım. Bu hizmeti Windows sunucularda etkinleştirmek oldukça kolay. Default olarak kapalı olan gelen bu hizmet çok kolay bir şekilde etkinleştirilebiliyor. Ben şu anda Windows sunucu üzerindeyim ve burada bu hizmeti nasıl etkinleştirildiğini göstereceğim. Çok basit şekilde arkadaşlar, This PC dediğimiz, şöyle yazalım. This PC dediğimiz ikonu bulup üzerine sağ klik Properties dediğimizde bize kontrol paneldeki sistem menüsünü açıyor. Tabii buna kontrol panelden sisteme giderek de erişebilirsiniz. Advanced System Settings dediğinizde de burada gördüğünüz ekrandan Remote sekmesine giderek buradaki konfigürasyonu yapmanız aslında Remote Desktop'ı etkinleştirmeniz için yeterli olabiliyor arkadaşlar. Burada şu anda zaten etkin durumda gördüğünüz gibi. Çünkü ben bu sunucuya uzaktan bağlantı kurdum aslında. Ama normalde default olarak şu pozisyonda gelir. Kapalıdır. Biz buraya alıp etkinleştirebiliriz. Yüksek bir kriptolamayla, yüksek bir güvenlik özelliğiyle çalışmasını istiyorsanız bu hizmeti de alt taraftaki kutuyu işaretlemeniz yeterlidir. Bu kutu çok önemlidir.
Bu kutuyu işaretlerseniz compatible olması lazım. Sunucuyla erişim sağlayacağınız istemcinin, client'in compatible, uyumlu olması lazım. Güvenlik politikaları, güvenlik poliçeleri uyumlu değilse, Windows Update seviyeleri uyumlu değilse, client'ınız bir Windows değilse, bir Microsoft işletim sistemi değilse bağlantı kuramazsınız. O zaman bu check'i kaldırmanız gerekir. Yani uyumsuz bir sunucuyla, Windows olmayan bir sunucuyla veyahut da client'la bağlantı kuracaksanız bunu kaldırmalısınız. Hatta Windows olsa bile, Microsoft olsa bile client'ınız eğer güvenlik seviyeleri, patch seviyeleri, update seviyeleri sunucuyla uyumlu değilse gene bu check'i kaldırmalısınız arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıp OK dediğinizde artık Remote Desktop etkinleştirilmiş oluyor. Peki Remote Desktop bağlantısı nasıl kuruluyor? Nasıl konfigürasyonu yaptıktan sonra bağlantı nasıl sağlanır? Çok kolay arkadaşlar. Şimdi ben bunu küçültüp client'ıma gidiyorum. Şu anda istemci bir Windows 10 ekranındayım arkadaşlar. Burada search'e MSTSC yazmanız, bakın Remote Desktop Connection'ı size getirmeye yeterlidir. Gelen bu pencerede de bağlantı kurmak istediğiniz sunucunun IP adresini yazmalısınız. Benim sunucum 192, 168, 10, 11 IP'sine sahip yazıyorum. Connect diyorum. Bir kullanıcı adı ve parolası soruyor. More Choice seçeneğinden Different User diyerek kullanıcı adı ve parolasını yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben yazıyorum. Domain adımı yazıyorum. Bilge domaininde makinem. Kullanıcı adım da Administrator. Farklı bir kullanıcı kullanacaksınız, onu da yazabilirsiniz. Ve bağlantıyı bu şekilde şifreyi yazarak kurabiliyorum. Evet, şu anda bağlantının kurulacağını göreceksiniz. Evet, bağlantımız kuruldu arkadaşlar. Şimdi bağlantımız kuruldu ve artık burada sanki makinenin başında oturuyormuş gibi her ne istiyorsanız yapma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz her şeyi sanki bu sunucunun başında oturuyormuş gibi yapabilirsiniz. Şu anda bakın ben size göstermek için bazı işlemler yapıyorum, bazı tıklamalar yapıyorum. Ve makinenin başında oturuyormuş gibi işlemleri yapabildiğimi görebiliyorsunuz. Evet, buraya kadar nasıl uzak masaüstünün etkinleştirilebildiğini ve nasıl bağlantı kurulabildiğini göstermiş oldum. Bir de işin yetkilendirme güvenlik kısmına bakalım. Arkadaşlar, her kullanıcının uzak masaüstü bağlantısı kurmaya yetkisi yoktur. Default yetkili kullanıcılar arkadaşlar makinenin administrators grubuna dahil kullanıcılar artı Remote Desktop Users grubuna dahil kullanıcılardır. Yani server'ın SAM veri tabanındaki administrators grubuna dahil kullanıcılar artı Remote Desktop Users grubuna dahil kullanıcılar bu işlemi yapmaya yetkilidirler. Ekstradan eğer makine domaine dahilse Domaindeki Domain Admins grubuna dahil kullanıcılar ve bunun yanında yine domaindeki Remote Desktop Users grubuna dahil kullanıcılar da bu işlemi yapmaya yetkilidirler arkadaşlar. Şöyle bir ekran daha size göstermek istiyorum, bu anlattıklarımı gösterebilmek adına. Buraya geldiğimde demin izin verdiğim yere tekrar gidiyorum. Select User dediğimde arkadaşlar burada hiçbir şey görmüyorsun. Çünkü default olarak demin size söylediğim grubun üyeleri bu işlemi yapmaya yetkilidirler. Eğer siz ekstradan birini yetkilendirmek istiyorsanız buradan kullanıcıyı seçip o kullanıcının da bu makineye Remote Desktop yapabilmesini sağlayabilirsiniz. İkinci olarak yine This PC diyelim. Sağ klik Manage diyelim. Demin anlattığım kısma gelecek olursak burada Computer Management'ı bulalım. Local Users and Groups bakın. Burada bu Administrators grubuna dahil kullanıcılar Remote Desktop yapmaya yetkilidirler. Ekstradan arkadaşlar Remote Desktop Users grubuna dahil kullanıcılar da bu işlemi yapmaya yetkilidirler. Bunun altını demin söylediğim gibi tekrardan çiziyorum. Herkes bu işi yapmaya yetkili değildir. Bu haliyle Remote Desktop yapabilen client'lar arkadaşlar tüm client'lardır. Yani network bağlantısı olan bu sunucuya erişen tüm client'lar bu makineye Remote Desktop yapabilirler. Şiddetli bir önerim var. İlerideki network derslerinde anlatacağım. Mutlaka eğer kurumunuzda Remote Desktop kullanacaksanız firewall üzerinden Remote Desktop yapabilecek client IP adreslerini belirleyip kısıtlama uygulamanız olacak. Bunu da network dersinde güvenlik firewall kısmında size gösteriyor ve anlatıyor olacağım. Evet, Remote Desktop böyleydi arkadaşlar. Terminal servisleri diye ayrı bir konumuz daha olacak ileride. Onu da size anlatıyor olacağım. Ama Remote Desktop'la terminal servisini karıştırmayalım. Remote Desktop tamamen yönetimsel amaçlı bir hizmet, administration amaçlı bir hizmettir ve bu şekilde kullanılıp konfigüre edilebilir. Bunun altını çizmekte fayda görüyorum.